Neden dikiliyorsunuz öyle? Dansa başlasanıza.
Ah hayır. Onu tutamadım.
Şimdi de bütün çiftler kağıtları küçültmek için katlayacak.
Dinle. Rahat olmadığını biliyorum, evet. Annemin ne kadar mutlu olduğuna bak. Sadece onun mutluluğu için bile bunu yapabilirsin. Baksana. Şimdi tam ikimize bakıyor. Eğer kazanırsak çok ama çok mutlu olacak.
Aman tanrım, uzun zaman sonra Vardan'la dans etme şansı buldum. Bu çok güzel.
Bu yastıktan bilezikleri çıkartmak için en doğru zaman. Durga, dışarı çıktın.
Hiç sorun yok Durga. Bu oyunun bir parçası.
Şimdi kağıdı bir kez daha katlayın.
Akşat. Hayır Akşat. Sen oyunun ortasında gidemezsin. Duydun mu? Hadi ama. Hey, sen neden yastığı tutuyorsun öyle? Onu bana ver.
Babaanne.
Çabuk. Hadi sen keyfine bak.
Evet bakacağım ama babaanne bıraksana, sen git ve dans et.
Sen bırak.
Ama...
Bırak, bırak.
Hadi ama. Annemi görebiliyor musun? Çok çocukça davranıyor. O zaman şöyle yapalım. Ben kağıdın dışına basayım, tamam mı? Böylece oyun dışı kalırız.
Hayır hayır, asla olmaz. Kabul etmiyorum bunu. Kaybetmek için oynamıyorum ben, tamam mı? Kasıtlı olarak kaybetmeyeceğim.
Guddan sen bir de kazanmayı düşünüyorsun.
Dur dinle beni. Bak, hayatta hiçbir yarışı kazanamadım ben, evet. Kendime bile inanmıyorum. Herhangi bir yarışa katılmadan önce her zaman kaybedeceğimi kabullenirdim. Ama bugün sen benim yanımdasın. Her yarışı kazanabilirmişim gibi geliyor yani. Bana yardım et olur mu Akşat? Bu yarışı kazanmama yardım et. Kazanmanın nasıl bir şey olduğunu hissetmek istiyorum. Lütfen.
Sana ne dedi? Sevgi. Antara'yı seviyor. Bunların hepsi bir numara. Herkes Akşat Cindal'ı melek sanıyor ama o aslında bir canavarın teki. Antara'yı seviyor numarası yaparak herkesi kandırabileceğini sanıyor. Ama bunda çok yanılıyor.
Bak, ben de senin kadar garip hissediyorum Akşat, tamam mı? Hem kimseye bu kadar yakın olmamıştım daha önce. Benim için çok garip.
Kazanmak istedin yani. Oyna hadi.
Harika. Şimdi de final turu yapılacak. Ama hepiniz kağıdı bir kez daha katlamalısınız. Ve çiftler tek ayak üstünde dans edecek. Yani kocalar karılarını kollarıyla taşıyıp öyle dans edecek.
Ne?
Evet.
Sadece gözlerini kapat ve beni kaldır, o kadar. Bunu kazanmama yardım edeceksin.
Ama her şeyi biliyorum. Ve şimdi bence bu gerçekleri açıklamak ve Akşat Cindal'ı yakalamak için en doğru zaman.
Bana çiçekleri uzat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.